Bahsetmek istediğim konu arkadaşlar şişman influencerlar. Fat influencer. Türkiye'de var mı böyle bir şey? Yani normal influencer olup aynı zamanda şişman olandan bahsetmiyorum. Direkt fat influencer diye geçiyor bunlar. Şişman influencer. Şişman onaylama aktivistleri. Bu olayla ilgili bazı gelişmeler yaşanıyor arkadaşlar. Var mıydı? Varmış. Şimdi fat aktivistlerle, şişman onaylama aktivistleriyle ilgili bir gelişme var abi. Bunlardan birkaç tanesi ölmüş. Ve tabii ki şişmanlıktan dolayı ölmüş. Böyle işte sayılar, ağırlık sayıları ama nasıl biliyor musunuz arkadaşlar? Şu an mesela en şişman Jaho mu dedik biz? Jaho kaç kilo olabilir? 200 değildir yani. Değil mi? Jaho 200 değildir. Bunlar 450 pound falan. 500 pound falan. Bunlardan bir tanesi ölmeden önce sağlık durumu, arkadaşlar bunlar bir de şey yani influencer. Influencer bir de bunlar. Sağlık durumu kötüleşiyor. Sağlık durumu kötüleştiği için kilo vermeye karar veriyor. Kaç kilo veriyor biliyor musunuz? 180 kilo veriyor. Mesela şu an Jaho'nun kilosundan daha fazla bir kilo veriyor. 180 kilo veriyor. Fat acceptance. İşte her kiloda biz şeyiz. Sağlıklıyız. Çok çok spesifik, çok çok spesifik, yok hormon, yok bilmem, yok hastalık olan insanlar var ama hepsi mi? Hayır, tabii ki de değil. Olay ne biliyor musunuz? Olay şu. Bu tür sağlıksız besinleri satmak için, satabilmek için milyarlarca dolar dönüyor bu sektörde. Tamam. Bir sektörün içinde para dönerse eğer onlar haklıdır. İyi para dönüyorsa onlar haklıdır. Çöp yemek, junk food dediğimiz çöp yemek üzerinden milyarlarca dolar dönüyor. Üzerine MSG konan cipslerden tut. Onlar çok fazla mısır yetiştiriyor ya, çok çok fazla mısır yetiştiriyor. Dolayısıyla mısırı şurup yapıp o mısır şurubunu da birçok yiyeceğe basıyorlar. O yüzden her yiyecekleri tatlı, şekerli. Ve birçok insan da Amerika'da özellikle zayıf karakterli oldukları için kendilerine zevk veren, kendilerini zorlamayan, kendilerine basit zevk veren bu tür maddeleri, çöp yemekleri, bu tür maddeleri seviyorlar. Yiyorlar ve burada çok fazla para döndüğü için bunu işte olumlama hareketi çıkıyor ortaya. Şişman aktivistleri, şişmanlık onaylama. Ve insanlar da bunu görüyor. Diyor ki oh ne güzel, ben zaten bu yiyecekleri yemekten zevk alıyordum. Uğraşamam öyle ev yemekleriyle, sulu yemeklerle falan. Yani insanlar anlatıyor. Ne diyorsun? Her gün 3 öğün hamburger yemek ne demek? Her gün 3 öğün fast food yemek ne demek? Bir tane Super Size Me diye bir belgesel vardı ya. Günde diyor 3 öğün McDonald's yiyeceğim. Biz de diyorduk ki lan mal mısın amına koyayım? Kim günde 3 öğün McDonald's yer? Harbiden yiyorlarmış. Kahvaltıları bile şekerli mekerli o şeyler var ya, cereal'lar, ama onlara da şeker basılmış. İnanacak gibi değil. Olay şu yani. Bak sen herhangi bir uyuşturucu maddeyi yasal yap. Ne olur? Mesela Eroini yasal yap. Meth'i yasal yap. Ne olur? Çok ciddi paralar dönmeye başlar. Neden? Çünkü insanların birçoğu hızlı ve zevk veren şeyleri çok seviyor. Kokaini mesela yasal yap. Aynı muhabbet olur. Kokaini yasal yaparsa. MDMA'yi yasal yap. Aynı muhabbet olur. Bir noktadan sonra şeyler çıkar. Kokain aktivistleri çıkar. Çok iyi para dönüyor diye. Olay tamamen bundan ibaret. Ve bunu yapmak isteyen insanların çok olduğunu biliyorlar ya. Yani egzersiz yapmak zor geliyor. Kendimi zora sokamıyorum. Bir de böyle çöp yemekler çok tatlı geliyor. Sağlıklı yemek yemek istemiyorum. Nefsimi tutmak istemiyorum. Nefsimi tutmak istemiyorum. Sağlıklı yemek yemek istemiyorum. Egzersiz yapmak, yürümek istemiyorum. Hiçbir şey istemiyorum. Bunlar tatlı geliyor. Bunları yaparsan sağlıklısın diyen insanı gördükleri zaman bu da tatlı geliyor. Okan sigara aktivistliği yaptığı zaman Okan'ı o yüzden destekliyorlardı. Çünkü şu zor geliyor insanlara. Ben sigaraya başladım ama sigara benim sağlığımın anasını sikiyor. Bırakmam lazım. Bu zor geliyor. Tam tersi işte sigara aktivistliği, Okan'ın sigara aktivistliği tatlı geliyor. Ha, sigara zararlı değilmiş. Anlatıyor ya, doktorlar tavsiye ediyordu falan diye böyle. Almanya'da weed aktivistleri kazandı. Aynen bak birçok yerde mesela legalize it o. Millet sigarayı kısıtlayacaklarına, sigara satışını kısıtlayacaklarına bazı ülkelerde otu serbest bıraktılar. Neden? Çünkü şey diyorlar, sigara serbestse ot neden serbest değil? Legalize it. Neden? Gene milyar milyar dolar dönüyor. Başka hiçbir sebebi yok yani. Milyar dolar dönüyor. O yüzden legalize it muhabbeti yapıyorlar. Sonuç itibariyle şöyle oluyor arkadaşlar. Şimdi bu anlattım ya, 4 tane işte 5 tane mi ne şişman aktivisti ölüyor. Bu aktivistler öldükten sonra geriye kalan şişman aktivistleri de götüm götüm kilo vermeye başlıyor. Neden abi? Çünkü şişman aktivisti olarak çok fazla bir takipçi elde etmişler. Brand deal'lar var. Ayıp amına koyayım. Yani bu tamam anladık. Sizin için para kazanmak, şirketlere söylüyorum, firmalara söylüyorum. Sizin için para kazanmak en önemli şey ama 250 gram etiğiniz olur lan. Makyaj malzemesi satan şirketlerden bahsediyorum. Etiklerin ne etikleri olacak ki o heriflerin? Ne etikleri olacak ki? %100 tabii ki bu kozmetik ürünler %100 lüzumsuzdur falan demiyorum. Ama öyle bir noktaya geldi ki ondan da bahsediyorlardı mesela. 12 yaşındaki, 13 yaşındaki, 14 yaşındaki kızlar fondöten kullanmaya başlıyorlar. Ben birebir gördüm. Yaşım 25'e yaklaşıyor artık. İşte dudağıma silikon yaptırmam lazım falan diye konuşan kız gördüm ben. Yaşım 25'e Biz 25 yaşındayken çocuktuk. Ben de eşim de, ikimiz de. Çocuk gibiydik. Çocuk gibiydik abi. Çünkü makyaj kasıp da influencer olmaya çalışmıyorduk. Ve bunlar daha önce de söyledim size arkadaşlar. Bunlar birincisi bu tür şeylerin kar marjını aşırı arttırır. Kozmetik ürünlerinin kar marjını, yani 12 yaşındaki çocuğa sen diyorsun ki göz altı torbalı bilmem ne yap falan diyorsun. Ve şimdi gösterdiler. Hala bulabilecek miyim bilmiyorum. 24, 25, 26 yaşında kızlar 40 yaşında gibi. Amerika'da öyle gerçekten. Bizden daha yaşlı gösteriyorlar. Benden, eşimden daha yaşlı gösteriyorlar. 24, 25, 26.
Amerika'da gerçekten var bu ya. Şunu çok fazla görürsünüz değil mi? Mesela Amerika'da çok fazla pedo olayları vardır. 12 yaşındaki, 13 yaşındaki, 14 yaşındaki kızlarla birlikte olan adamlar. 20 küsür yaşındaki adam mesela veya 30 yaşında. Onun sebeplerinden biri de bu aslında. Yani hem kozmetik ürünlerine şey yapıyor, kar marjını arttırıyor ama aynı zamanda pedolara da yol açıyor. Kesinlikle yol açıyor. Çünkü 12 yaşındaki kızı sen süslüyorsun. Süslenmesine ön ayak oluyorsun. Yani istediğiniz kadar şey deyin. İnsanların işte kendi tercihlerine bırakalım falan. Neyin kendi tercihine bırakıyorsun? İnsanların birçoğu ne görürse, neyin popi olduğunu görürse onu yapıyor. Insta'da büyük kadın gibi makyaj yapıp orada ondan sonra işte mini etekle dans etmenin popi olduğunu görüyor, onu yapıyor. Yani isteyen istediğini desin ama şu anda pedolar için rönesans yani. Pedo olmak için çok güzel bir zaman. Onlar için süper bir zaman yani. Neyse arkadaşlar, şişman influencerlar teker teker şey demeye başlıyor artık. Ben şimdiye kadar işte şişman onaylama aktivistiydim ama sağlığınıza değmez. Evet işte her kiloda güzelsiniz ama sağlığınıza değmez falan demeye başlayıp hepsi kilo vermeye başlıyor. Abi olay şu çünkü. Parayı buldular ya. Az önce size demiştim. Güzellik ürünleri bunlar şişman olunca bu adamlar da woke tayfaya yaranabilmek için özellikle şişman seçiyorlar. Özellikle şişman seçiyorlar. Şişman ünlü influencerlardan seçiyorlar. Bunlarla çok ciddi brand deal dediğimiz çok ciddi tanıtım şeyleri yapıyorlar. Anlaşmaları yapıyorlar. Bizim ürünümüzü sen tanıt. Sadece obez olduğu için yani. Sadece şişman aktivisti olduğu için. Neden bir insan şişman aktivisti olur? Bu sebepten dolayı. Çok ilginç zamanlardan geçiyoruz. Şişman aktivisti oluyor. Çok ciddi paralar kazanıyor ama ondan sonra sağlığı bok. Sağlığı bok olunca da kilo vermeye karar verdim deyip kilo veriyor. Ondan sonra geride kimler kalıyor peki? Geride bu insanları takip eden enayiler kalıyor. Çünkü onlar kendi kendilerine de söylüyorlar. Aşırı sinirlenmişler. Video falan çekmişler TikTok'ta. Şey diyorlar. Sen diyor işte şişman aktivistliği yaparak bu kadar çevre edindin. Bu kadar çevre edindikten sonra şimdi kilo mu veriyorsun falan. İhanet edilmiş, ihanete uğradım falan diyorlar. İhanete uğramış hissediyorum falan diyorlar. Geçmiş olsun. Bakın şunu bile gördüm. Bir iki kişiden şunu bile gördüm. Ben sana inanıp diyor, ben sana güvenip diyor şişman oldum diyor. Bu kadar mı beyinsizsin? Beyinsize bak. Beyinsize bak. Şişman influencer görmüş. Şişman influencer aktivist görmüş. Oradan görüp özenmiş. Demiş ki ben de şişman olayım. Şişmanlık güzeldir görmüş. Kendisi açık açık söylüyor bunu. Yani bunu biz desek bize şey derler değil mi? Komplo teorisi yapıyorsun. İnsanlar şişmanı görüp şişman oluyorlar. Desek komplo teorisi yapıyorsun derler. Kadın kendisi söylüyor bunu. Bir iki kişiden bile duydum. Bir kişi de değil. Seni gördük işte sana inanıp biz de şişman olduk lan. Senin kafana sıçayım.
Artık şaşırmıyorum ki zaten. Çünkü insanların default olarak mal olduğunu öğrenmiş bulunuyorum. Mal olmayan insanlar sıra dışı. Bir insan gördün, o insan mal değil, o sıra dışı. O yalandır, kendini kandırıyordur. Yani bence de. Ama bilemiyorum abi. Nagihan Alçı'yla Rock, biliyorsunuz Rasim Ozan Kütahyalı ayrıldı. Nagihan Alçı açıklama yapmış. Rock bana çok şiddet uyguluyordu. Psikolojik, fiziksel. Dandun dövüyormuş abi Nagihan Alçı'yı. Rasim Ozan Kütahyalı. Kendisiyle ilgili görüşünüz değişti mi arkadaşlar? Rock'la ilgili görüşünüz değişti mi? Türkçe konuşan Japon. O bugün hep keyif yayını mı? Çok ayıp. Nagihan Alçı dayak yedi diyorum, keyif yayını diyorsun. Yuhey, çok ayıp. Onun orada ne işi varmış? Kurban suçlayıcılık önemli. Rock'un yanında ne işin vardı? O saatte Rock'un yanında ne işin vardı? Zaten sevmiyordum, o yüzden değişmedi. İnsanlar kendisine yakışanı yapar demiş. Ya ciddi ciddi konuşmak gerekirse arkadaşlar, real talk. Ciddi konuşmak gerekirse kim bilir şiddet uyguladı demekle ne kastediyor? Şiddet uyguladı demekle ne kastediyor? İçip içip çat çut dövdüğünü ben hiç sanmıyorum yani. Şöyle bir gözümün önüne geliyor da neyse. Şey diyen adam değil miydi o ya? Kusturmalı boşnak. Aynen bak hemen. Bilal Tahabaş da söyledi. Kusturmalı boşnak. Gözümün önüne bazı şiddetli şeyler geliyor ama şimdi hiç boş verin arkadaşlar.